Yeter. VALORANT'TAKİ çocuk kitlesinden sıkıldım. Ve evet, senin de sıkıldığını biliyorum. Bu yüzden buna karşı Riot'un artık adam akıllı bir yaş doğrulama sistemi getirmesi için hasta sesimle bu videoyu çekiyorum. Bazen güldüğümüz, bazen de maalesef çileden çıktığımız bir konuya değineceğim. Valorant'ın küçük oyuncu kitlesi. Biliyorum bu hassas bir konu ve amacım kimseyi direkt olarak hedef almak değil. Asıl amacım oyunun genel deneyimini olumsuz etkileyen bir davranış biçimini tartışmak. Öncelikle hakkını vermem lazım. Bu yaş grubunun inanılmaz yetenekli oyuncuları var. Mekanikleri o kadar hızlı kavruyorlar ki "Aa, bu çocuk benden iyi oynuyor" dediğim anlar çok az değil, hatta bayağı fazla. Bazen takıma girdiklerinde o enerjileriyle bizi, takımı motive de edebiliyorlar. Ve en önemlisi bazıları gerçekten aşırı saygılı. Yaşının farkında, iletişim kurmayı biliyor ve oyuna odaklanıyor. Onlar bu kitlenin parlayan, umut veren yüzü ve bazıları Radiant seviyesini bile hak ediyorlar. Ama ne yazık ki madalyonun diğer yüzü daha ağır basıyor. Ve dürüst olalım, bu kitlenin yarısından fazlası oyun deneyimini zehirliyor. Birincisi saygısızlık ve küfür. Düşünebiliyor musun abi? 30-40 yaşlarında belki de babası yaşındaki insanlara en ufak bir hatada bile ağza alınmayacak küfürler savurabiliyorlar. Sanki o anonimlik kalkanı onlara ahlaki sınırları aşma etkisini vermiş gibi davranıyorlar. Bu durum sadece Valorant'ın değil, tüm online oyunların genel bir sorunu. Unutmamalıyız ki oyun ekranının diğer tarafında da bir insan var ve bu kimsenin kimseye hakaret etme hakkını vermez. İkinci olarak oyun bilgisi ve ego dengesi. Kötü oynayabilirsin, tamam, hepimiz kötü oynuyoruz. Benim de kötü oynadığım zamanlar oluyor. Ama bu oyuncu grubunda sıkça gördüğümüz şey kötü oyunculukla birleşen aşırı bir ego. Sürekli başkalarını suçlama, haritada amaçsızca koşma, yeteneklerini doğru zamanda kullanmama gibi çok büyük sorunlar var. Ve tüm bunlar olurken takıma da karşı geliyorlar. Adam 1.15 gidiyor ama hala çok konuşup herkese nasıl oynaması gerektiğini anlatmaya çalışıyor. Oyun bilgisinin eksikliği bir yana takım oyununa olan bu saygısızlık maçı en başından bize kaybettiriyor. Üçüncü olarak sesli sohbetin kötüye kullanımı var. Gereksiz sesler, mikrofonu ağzına sokarak konuşma, müzik dinletme gibi olumsuz davranışlar çok fazla var. Ebeveyn denetiminin yetersiz kaldığı ya da hiç olmadığı durumlarda bu çocuklar sesli sohbeti iletişim aracı olarak değil, bir dikkat dağıtma ve sinir bozma aracı olarak kullanıyorlar ve bununla eğleniyorlar. Peki bu niye önemli? Çünkü Valorant bir takım oyunu. Bir kişinin toksik davranışı veya bilerek kasıtlı olarak kötü oynaması geride kalan 4 kişinin vaktini ve keyfini çalıyor. Peki bu durumun çözümü kimde? Hem bizde, hem ebeveynlerde, hem de Riot Games'te. Öncelikle buradan ebeveynlere sesleniyorum. Yani bu çocukların ailelerine seslenmek istiyorum. Lütfen çocuklarınızın online ortamda kiminle ve nasıl konuştuğunu denetleyin. Oyun içi başarıdan önce saygıyı ve ahlakı öğretin. Bu çocuklara daha saygılı olmaları gerektiğini anlatın lütfen.
Riot Games'e seslenmem gerekiyorsa daha sıkı ve daha hızlı çalışan bir raporlama sistemi şart. Otomatik sistemler iyi fakat insan denetimine ihtiyaç var. Küfür ve toksik davranış için sıfır tolerans politikası daha sert uygulanmalı. Ayrıca bir de düzgün bir yaş doğrulama sistemi gerekiyor tabii ki. Bizlerin yapmaması gereken şeyler ise sessize alma, yani mute tuşunu kullanmak. Gerektiği yerde sustur abi. Hiç sesini bile dinlemeye gerek yok. Infoyu falan umursama, sustur. Toksik ortamlara girip tartışarak o ateşi körüklemeye de gerek yok. Kendi sakinliğimizi koruyarak, kendi mentalimizi koruyarak doğru düzgün bu oyunu oynayıp döngüyü kırmamız gerekiyor. Her neyse abi, daha boş yapmaya gerek yok. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz ekrandaki diğer videolarıma da göz atmayı deneyebilirsiniz. Ayrıca abone, like, yorum gibi etkileşimler de beni çok mutlu edecektir. O halde Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.